Bir diğer nükleik asitimiz ise RNA molekülü, yani diğer bir ifadeyle ribonükleik asit. Ribonükleik asit yani RNA molekülü de tüm canlılarda vardır. Ve yine DNA'da söylediğimiz gibi DNA virüsleri ve RNA virüsleri diye farklı virüsler olduğu için virüslerin hepsinde vardır diyemiyoruz. Bazı virüslerde yani RNA virüslerinde bulunur diyoruz. RNA molekülünün tümü de tek zincirli moleküldür. Yani DNA gibi iki zincirden değil, tek zincirden oluşmuş yapılardır. Yapısındaki şeker ismini veren riboz şekeri. Bazılara baktığımız zaman adenin, guanin, sitozin yine DNA'da olduğu gibi var. Burada yine timin yerine ne olduğunu görüyoruz? RNA'nın özel bazı urasil olduğunu görüyoruz. RNA tek bir zincirden oluştuğu için, yani karşı tarafı şu gelecek bu gelecek gibi bir cümle söyleyemediğimizden dolayı adenin eşittir urasil veya guanin eşittir sitozin gibi eşitliklerden bahsedemiyoruz. Bunların birbirine eşit olması diye bir durum söz konusu değil. RNA moleküllerinin tüm çeşitlerinin de DNA tarafından üretildiğini görüyoruz. Hepsi de DNA tarafından sentezlenir. Bu sentez sırasında RNA polimeraz enzimi kullanılır ve bu sentez olayı da enerji harcanan bir olaydır diyoruz. Yine bir nükleotit zinciri oluştuğu için bu işlem sırasında su çıktığını da söylemekte fayda var. RNA moleküllerinin görevi nedir diye baktığımızda protein sentezi. Protein sentezinin farklı aşamalarında farklı görevleri olduğunu görüyoruz ki DNA'nın şifre vermesi dışında kalan diğer olayların gerçekleşmesi hep protein sentezinde RNA molekülleri ile gerçekleşir. Dolayısıyla RNA molekülleri protein sentezinin farklı aşamalarında görev yapar diyebiliriz. RNA'nın yönetici olarak görev yaptığı sadece biraz önce söylediğimiz gibi bazı virüsler olduğunu söyleyebiliriz ki mesela burada HIV virüsünü göstermişiz ki burada yönetici molekül RNA'dır, DNA taşımaz bunlar. RNA'nın sentezi sırasında da tıpkı DNA'da olduğu gibi su çıktığını görüyoruz ki DNA'da nükleotitlerin 2 eksiği kadar su çıkıyordu hazır nükleotitlerden DNA oluştuğunda. RNA'da ise nükleotit sayısının 1 eksiği kadar su çıktığını görüyoruz. Yine eğer monomerlerden, hazır nükleotitten değil de monomerlerden bir RNA sentezlenmek isteniyorsa bu sefer de nükleotit sayısının 3 katının 1 eksiği kadar su çıktığını söyleyebiliriz. DNA'da da söylediğimiz gibi bir RNA'nın sentezi sırasında ne kadar su çıkıyorsa tekrar aynı yapılara parçalamak için de o kadar su gerekli olduğunu söyleyebiliriz. Prokaryot yani basit yapılı canlılarda zarlı organel olmadığı için sitoplazmada serbest veya ribozomun yapısına katılmış olarak RNA'ya rastlayabiliyoruz. Ökaryot canlılarda ise çekirdek içerisinde, mitokondri, kloroplast gibi organeller içerisinde, ribozomun yapısında ve sitoplazmada serbest olarak RNA'ya rastlanabilir.
RNA molekülleri ile ilgili şeklindeki açıklamalardan hangileri her zaman doğru olur? İçerdiği adenin nükleotidi sayısı urasil nükleotidi sayısına eşittir. Çift zincir olmadığı için urasilin karşısına adenin gelecek diye bir durum söz konusu olmadığından bu durum her zaman doğru olmaz. Belki rastgele denk gelmiş olabilir ama her zaman doğru olan bir cümle değildir. Yapısını oluşturan nükleotit sayısı kadar fosfat molekülü vardır. Söylediğimiz üzere bir nükleotit nelerden oluşuyordu? Baz, şeker, fosfat. Dolayısıyla bir nükleotit sayısınca şeker, fosfat olduğunu söyleyebiliriz. Bu her zaman için doğrudur. Yapısındaki nükleotitlerin dizilişi her zaman bir pürinden sonra bir pirimidin gelecek şekildedir. Böyle bir durum, böyle bir kuralımız yok. DNA'daki dizilime göre farklı bir dizilim söz konusu olabilir. Her zaman doğru olacak seçenek yalnızca 2 diyoruz. DNA tek çeşitli, RNA'nın ise 3 çeşit olduğunu görüyoruz ki sırasıyla bunlardan bahsedecek olursak ribozomal RNA. Ribozomal RNA'yı biz rRNA diye de isimlendiriyoruz ki rRNA'nın üretildiği yer çekirdeğin içerisinde yoğun bir bölge olarak bulunan çekirdekçik bölgesi. Çekirdekçikte üretilen bu rRNA'lar proteinlerle birlikte ribozomun yapısına katılıyor. Ribozom dediğimiz organel bir nükleoprotein yapıda organeldir. Yani bir nükleik asit ve bir proteinden oluşmuş bir moleküldür. rRNA'nın aktif bir görevi yoktur protein sentezinde ama ribozomun yapısına katılarak protein sentezinin gerçekleşmesini sağlayan bir yapı elemanı olarak söyleyebiliriz. %75-80 gibi bir oranla en fazla bulunan RNA, rRNA'dır hücrede. Zayıf hidrojen bağı taşıdığını görüyoruz. Bakınız şekline baktığınız zaman bu tek zincirin üst üste katlanmalar meydana getirdiğini görüyoruz bazı noktalarda. Bu katlanmaları zayıf hidrojen bağları sayesinde gerçekleştirir. Bir diğer RNA'mız elçi RNA veya mRNA diye bahsettiğimiz RNA. mRNA dediğimiz molekül DNA'dan aldığı şifreleri ribozoma taşır. Niçin? Protein sentezi için. DNA'daki, gendeki şifreyi mRNA alır, yani gen tarafından sentezlenir ve ribozoma götürür. Tek zincirden oluşan bu mRNA'nın büyüklüğünün bir gen kadar olduğunu söyleyebiliriz. Tabii genlerin büyüklükleri değişebiliyor. mRNA'ların da büyüklükleri farklılık gösterebilir ama bir genden bir tane mRNA sentezlenir diyoruz. Burada olaya baktığımız zaman olayı transkripsiyon diye ifade ettiğimiz olayı şurada şematize edecek olursak DNA'nın iki zinciri var. Bunlardan mRNA için gerekli olan şifreyi veren zincire biz anlamlı zincir diyoruz. İşte transkripsiyon dediğimiz, yazılım dediğimiz olayda oluşan bu mRNA molekülü anlamlı zincirden sentezlenir. Karşı taraftaki zincir ise tamamlayıcı zincir olarak ifade ediliyor. DNA'nın sentezlendiği olay, transkripsiyon olayı anlamlı zincirden gerçekleşir. Transkripsiyon olayına biraz bakacak olursak biraz replikasyondan farklı, biraz da benzeyen noktaları var. İlk önce farkı, replikasyon DNA'da boydan boya tamamen gerçekleşen bir olaydır. mRNA'nın sentezlenmesi olayı ise sadece ilgili gen boyunca gerçekleşen bir olaydır diyoruz. Dolayısıyla DNA'nın tamamında bir açılma söz konusu değildir. Transkripsiyon olayında DNA'nın sadece ilgili bölgesi açılır diyoruz. Yine burada da adeninin karşısına urasil, timinin karşısına adenin, guaninin karşısına sitozin geldiğini görüyoruz ki bu şekilde bir durum gerçekleşirken adeninle urasil arasında iki tane, timinle adenin arasında iki tane, guaninle sitozin arasında üç tane zayıf hidrojen bağı kurulur. Tıpkı replikasyonda olduğu gibi ama bu zayıf hidrojen bağları replikasyondaki gibi kalan zayıf hidrojen bağları değil, bunlar geçici zayıf hidrojen bağlarıdır. Dolayısıyla olay bittikten sonra mRNA anlamlı zincirden ayrılırken bunlar yine bozulacaklar diyoruz. DNA'dan sentezlenen mRNA ribozoma gelip bir proteinin sentezini sağladıktan sonra aynı proteinden birkaç tane yapılacak ise o işlem sırasında mRNA tekrar tekrar kullanılabiliyor. mRNA'nın tekrar tekrar kullanılması enzimlere benzeyen bir özellik olarak ifade edilebilir. Hatırlayacağınız üzere enzimler de bir reaksiyonda etkilenmeden ve eksilmeden çıkan moleküllerdi. Dolayısıyla reaksiyonda tekrar tekrar kullanılabiliyordu. mRNA da o işlem o sırada tekrar gerçekleşecekse kullanılabilir. Ama eğer o işlem tekrar gerçekleşmeyecekse, aynı proteinden tekrar üretilmeyecek ise daha sonra tekrar kullanılırız diye bir yere depo edilmiyor mRNA'lar. Ne yapılıyor? Sitoplazmada enzimler tarafından parçalanılıyor. Peki daha sonra tekrar aynı proteinden üretilmesi gerekirse ne olacak? Tabii ki aynı mRNA'nın sentezi, yani aynı transkripsiyon olayı tekrar gerçekleşecek. mRNA'nın bu parçalanması yönüyle de fazla tutulmadığından dolayı en az bulunan, yani %5 oranında hücrede en az bulunan RNA çeşidi olduğunu görüyoruz. mRNA üzerindeki üçlü şifrelere kodon ismini veriyoruz. Kodonlar 4 tane nükleotidin, adenin, guanin, sitozin ve urasil nükleotitlerinin üçerli gruplar halinde sıralanması ile oluşur. Bu şekilde baktığımız zaman karşımıza 64 çeşit kodon çıkıyor. Her bir kodonun bir amino asite karşılık geldiğini söylüyoruz ki bir kodon bir amino asit şifreler. Bunun istisnası sadece stop kodonları ismini ya da bitiş kodonlarının ismini verdiğimiz 3 çeşit kodon var. Bunlar sabit, standart, her zaman için bu 3 kodondur. Bu 3 kodonun UAA, UAG ya da UGA'dan oluşan Stop kodonlarının karşısına gelen bir amino asit yoktur. Dolayısıyla protein sentezi sırasında bunlara bitiş kodonu isminin verilmesinin sebebi de budur diyoruz. Kodonların DNA'daki kodlara uygun olarak sentezlendiğini söyledik. Yani ne demek? Kodda eğer adenin nükleotidi varsa bunun karşısına timin gelmesi mümkün olmuyor. Çünkü bir RNA molekülünden bahsediyoruz. RNA'da timin olmadığı için onun yerine urasil yazıyoruz. Eğer burada timin varsa timinin karşısına adenin geliyor. Guaninin karşısına sitozin, sitozinin karşısına da guanin gelir diyoruz. Burada zayıf hidrojen bağı taşımadığını görüyoruz mRNA'nın. Tek bir zincirden oluşan mRNA zayıf hidrojen bağı taşımaz. Bir diğer RNA'mız ise taşıyıcı RNA. Yani kısaca tRNA dediğimiz bu molekül ne yapıyor? Amino asitleri alıyor. Nereye getiriyor? Ribozomlara. Protein sentezi sırasında ihtiyaç duyulan amino asitleri bağlayıp ribozomlara getiren RNA çeşidi tRNA. Bu yüzden buna taşıyıcı RNA deniyor. Taşıyıcı RNA'lar sitoplazmada serbest olarak bulunur. Serbest olarak bulunan bu tRNA'ların yapısında baktığımız zaman şöyle üç yapraklı bir yoncaya benzediğini görüyoruz ki düz bir zincirin bu şekilde kıvrılması sahip olduğu yine zayıf hidrojen bağları ile sağlanmaktadır. Bu şekilde bir tRNA'ya baktığımız zaman iki tane önemli kısmını görüyoruz ki bunlardan birincisi amino asiti bağlayan kısım, kendisine uygun amino asiti yakalıyor ve ribozomlara getiriyor dedik. Bir diğeri ise antikodon ismini verdiğimiz üçlü şifrenin bulunduğu kısım. Buradaki üçlü şifreye antikodon ismini veriyoruz. Antikodonlar kime uygun olarak sentezleniyor? mRNA'daki kodonlara uygun olarak sentezleniyor. tRNA'nın mRNA'daki şifreye uygun olarak amino asitleri getirmesi bu kodon antikodon uyumuna bağlı. Antikodonlara baktığımız zaman antikodonların 61 çeşit olduğunu söyleyebiliriz. Niçin? Çünkü 3 tane bitiş kodonunun karşısına gelen bir tRNA bulunmuyor. Neydi bunlar? UAA, UAG ve UGA kodonlarının karşılığı olan antikodonlar yoktur diyoruz. Kodondan antikodona dönüşüm yaparken adenin karşısına yine timin yazamıyoruz. Çünkü bir RNA molekülünden bahsediyoruz. Timin yazmamız gereken yere urasil yazacağız. Urasilin karşısına adenin, guanin sitozin ve sitozin guanin dönüşümlerini yapıyoruz mRNA'dan tRNA'ya dönüşürken. Biraz önce söylediğimiz gibi mRNA'daki 3 tane stop kodonunun karşısına gelen bir tRNA olmadığı için, böyle bir tRNA olmadığından öyle bir amino asit de olmuyor. 61 çeşit tRNA, yani diğer bir ifadeyle de 61 çeşit antikodon olduğunu söyleyebiliriz.
Her bir tRNA sadece bir tane amino asiti bağlayabilir. Yani her bir tRNA'nın bir amino asit taşıdığını düşünürsek 61 çeşit tRNA'nın 61 çeşit amino asit taşıması gerekiyor diye düşünebiliriz. Ama canlılarda protein sentezi sırasında kullanılan 20 çeşit amino asit olduğunu düşünürsek bazı amino asitleri farklı farklı tRNA'ların taşıdığını söylüyoruz. Yani bir amino asiti 3 veya 4 farklı tRNA'da taşıyabilir diyoruz. tRNA'lar da mRNA gibi tekrar tekrar kullanılabilirler. Sitoplazmada bulunan tRNA'lar protein sentezinde kendilerine iş düştüğü zaman tekrar tekrar kullanılabiliyorlar. Farkı nedir mRNA'dan? mRNA işi bitince parçalanıyordu. tRNA'lar ise işi bitince parçalanmıyor. Tekrar lazım olduğu zamana kadar bekliyor. Eğer bir tahribat olursa yenisi üretiliyor. Hücrede bulunma oranı olarak da rRNA %80 civarı, mRNA %5 civarıydı. tRNA'nın da %15 civarında olduğunu söyleyebiliriz. DNA ve RNA'nın farklarını aşağı yukarı özelliklerinden bahsederken söylemiş olduk zaten. DNA ve RNA'nın ortak özelliklerinden bahsedecek olursak, bir DNA da DNA tarafından sentezlenir replikasyon olayı ile, RNA'ların hepsinin de DNA tarafından zaten sentezlendiğini söyledik. Yapılarında adenin, guanin ve sitozin bazlarının nükleotitleri değil, nükleotitlerin farklı olduğunu söylemiştik. Riboadenin ve deoksiriboadenin nükleotidi diye farklı olabilir dedik. Ama bazların ortak olduğunu söylüyoruz. Timin ve urasil bazlarının ise DNA ve RNA'ya ayrı ayrı özel olduğunu söylemiştik. H3PO4 yani fosforik asitin bütün nükleik asit çeşitlerinde bulunduğunu söylemiştik. Ve artı nükleotitleri arasında birbirine bağlayan bağların fosfodiester bağı veya işte içinde bulunan glikozit ve fosfoester bağlarının yine ortak olduğunu söyleyebiliriz. Bakteri hücrelerinde meydana gelen olaylardan hangilerinin gerçekleşmesinde iş görecek enzimler sitoplazmada görev yapar? Burada dikkat edeceğimiz husus bakteri hücresinden bahsediyoruz. Yani DNA'dan DNA sentezi, diğer bir ifadeyle replikasyon dediğimiz olay, DNA'nın bulunması muhtemel olan çekirdek veya mitokondri veya kloroplast içinde gerçekleşmesi mümkün olurken bakteri hücresinden bahsettiğimiz için zarlı organel taşımadığını düşünürsek bu olayın sitoplazmada gerçekleşmek zorunda olduğunu ve dolayısıyla bununla ilgili enzimlerin de sitoplazmada olduğunu söylüyoruz. Yine DNA'dan mRNA sentezlenmesi de DNA'nın sitoplazmada halkasal olarak bulunduğunu ve mRNA'nın da burada sentezlenmesi, transkripsiyon olayı bunun da adı, hatırlayacaksınız.
Transkripsiyon olayı. Transkripsiyonun da yine sitoplazmada olduğunu, bununla ilgili enzimin de sitoplazmada olduğunu söyleyebiliriz. Amino asit ile tRNA'nın birleşmesi yine zarlı organeller olmadığından oralarda protein sentezlenemeyeceği için protein sentezinin yalnızca sitoplazmada bulunan serbest ribozomlar tarafından yapıldığını söyleyebiliriz ki bunda yine amino asitleri sitoplazmada tRNA'ların tutması mümkündür. Dolayısıyla her üç olayda sitoplazmada gerçekleşir diyoruz. DNA ve RNA'nın yapısı ile ilgili özelliklerinden hangileri aynı olabilir? Nükleotitler arasındaki bağ çeşidi biraz önce söyledik. Nükleotitler arasında fosfodiester bağları var. İçerisinde glikozit ve fosfoester bağları, bunlar ortak dedik. İçerdikleri nükleotit çeşidi DNA'da adenin, guanin, sitozin, timin olmak üzere 4, RNA'da da adenin, guanin, sitozin ve urasil olmak üzere 4 çeşit nükleotit olduğunu söylemiştik. Yapısındaki 5 karbonlu şeker molekülünün yapısı, 5 karbonlu şekerin bulunması deseydi evet ortak diyecektik ama 5 karbonlu şekerin yapısı dediği için birinde deoksiriboz, diğerinde riboz olduğu için bunu ortak değildir diyoruz. Aynı nükleotit sayısına sahip olanların sentezi sırasında açığa çıkan su. DNA'da bu su molekülü hesaplanmasının N-2 ya da 3N-2 ile RNA'da ise N-1 ya da 3N-1 ile hesaplandığını düşünürsek bu da aynı olamayacak bir durum. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz C seçeneği diyoruz.